Sağlık kavramları açısından 18. devayı değerlendirdiğimizde kronik hastalıklar ve depresyon başlığını bugün işleyeceğiz. Hastalık kişinin dengesini sarsar, yeni bir uyum gerektirir. Bu durum kişinin gelecek planlarına, günlük yaşamının akışına ne kadar engel oluyorsa o kadar ağır sorunlara neden olur. Bu sorunlar hastalığa uyum çabalarından klinik düzeyde ruhsal bozukluklara dek değişebilir. Uyum çabaları zaman zaman hastaların hastalıkla baş etmede çok işine yaramayan bir şekilde sonuçlanabilir. Bu sonuçlardan bazılarını aktarmak isterim. 1. Gerileme. Davranışların gelişme dönemlerinin geride bırakılmış aşamalarına dönmesidir. Hasta bir çocuk gibi davranabilir. Sağlık personellerine aşırı bağlanabilir. Ailesinin yanından ayrılmamasını isteyebilir. 2. Yansıtma. Hastalığın verdiği korku, endişe abartılarak dışa yansıtılabilir. Yakınlarının çok endişeli olduğundan, kendisiyle hiç ilgilenilmediğinden ya da aşırı üzerine düşüldüğünden yakınabilir. 3. İnkar. Hasta teşhise inanmaz ya da hastalığın önemini inkar eder. Hasta tedavi önerilerine uymayabilir. Kontrollere gelmez, ilaç kullanmaz. Hastalığı vitaminler, bazı yiyecekler, otlarla yenebileceğini iddia eder. Genel tıpta çalışan hekimlerin bu uyum mekanizmalarını ve ek olarak gelişen ruhsal bozuklukları tanımaları, tedavi etmeleri, gerekirse bir psikiyatri uzmanına göndermeleri sundukları hizmetin kalitesini arttırır, ayrıca hastaların yaşam kalitesini yükseltir ve diyabet, kanser, romatizmal hastalık gibi diğer hastalıkların tedavilerini kolaylaştırır. Hekimlerin ciddi bir bedensel hastalığı olan kişilerdeki ruhsal sorunları normal kabul edip, ruhsal bir bozukluk ya da uyum güçlükleri açısından dikkate almama eğilimleri vardır.
Psikiyatrik bozuklukların diğer hastalıklarla ilişkisini araştıran çalışmalarda diyabet, kanser, kalp damar, deri hastalıkları, solunum sistemi hastalıkları gibi birçok hastalık gruplarında psikiyatrik bozukluk risk oranı yüksek bulunmuştur. Kronik hastalık ve depresyon. Depresyon çok yaygın bir hastalıktır. Her 5 kişiden biri hayatlarında bir dönem depresyon geçiriyor. Herhangi bir zamanda toplum içinde yapılan kontrollerde her 100 erkekten 3'ünde, her 100 kadından 6'sında depresyon görülüyor. Kadınlar erkeklerden 2 kat daha fazla depresyona yakalanıyor ya da depresyon için yardım istiyor. Kadınlar en çok 35-45, erkekler 55-70 yaşlarında depresyon geçiriyor. Depresyon temel olarak bir mutsuzluk, neşesizlik hastalığıdır. Kişiler kendisini hüzünlü, karamsar, isteksiz hisseder. Daha önce kolayca yapılan işler gözünde büyümeye, zor gelmeye başlar. Depresyonu olan kişinin kendine güveni azalır, dikkatini toparlamak, bir filmi baştan sona seyredebilmek, gazetedeki bir yazıyı okuyabilmek güçleşir. Unutkanlık, dalgınlık, basit kararları vermekte zorlanma olur. Hastalar güçlerinin, kuvvetlerinin eskisi gibi olmadığını, kendilerini cansız, enerjisiz hissettiklerini söylerler. Uyku sorunları, uykuya dalamama, gece uyanma, sabah erken uyanma, sabahları dinlenmemiş uyanma ya da fazla uyuma biçimindedir. İştah genellikle azalır, kilo verilir, bazen de sıkıntı ile fazla yeme görülebilir. Ölüm düşünceleri, ölen yakınlarını daha fazla düşünme, hastalıkla ilgili endişeler, ölüm korkusu olabilir. Depresyon döneminde bedensel sorunlar da artar. Düzenli giden tansiyon kontrol edilemez olur. Kan şekeri iniş ve çıkışlar gösterir. Çoğu zaman kronik hastalıkların ilk çıkışı depresyon dönemlerindedir. Birçok araştırma kalp krizi geçiren kişilerde depresyon tabloya eklendiğinde hastaların kalple ilgili sorunlarının ikinci bir kriz geçirmenin riskinin arttığını göstermiştir. Yani depresyon kronik bir hastalığın gidişini kötüleştirdiği gibi kronik bir hastalık da depresyona neden olabilir. Sağlığını kaybetmek, hastalığın zorluklarına katlanmak depresyona yol açabiliyor. Bazen de depresyon hastalıkla ilişkili nedenlerle oluyor.
Bazı hastalıklar, mesela tiroid yükselmesine sebep olan hormonlar depresyona yol açabiliyor. Ya da tansiyon yüksekliğinde kullanılan bazı ilaçlar da depresyona neden olabiliyor. Bu konuda dikkat çeken bir başka durum ise depresyon olan kişilerde diyabet, hipertansiyon gibi hastalıkların daha fazla görülmesi. Depresyonun tanınması her zaman kolay değildir. Bazen hastalar depresyonu anlatmakta güçlük çeker. Ağrılardan, çarpıntı ya da bulantıdan yakınarak kederlerini, yaşamdan tat almadıklarını anlatmaya çalışabilirler. Hasta, keder, isteksizlik duygularını tanımayabilir. Ya da bunları söylemekten sıkılır. Bu belirtilerin ciddiye alınmayacağı endişesiyle hekime bedensel yakınmalarla çarpıntı, nefes alamama, uyuşma ve karıncalanmalar, yaygın ağrılar, bayılmalar, hazımsızlık, gaz, bulantı gibi mide-bağırsak sorunları ile başvurabilir. Depresyon belirtileri soyut olduğu için bazı hastalara gayret etmeme, yetersizlik ya da tembellik gibi gelebilir. Yakınlarının bunlara inanmayacağını, küçümseyeceğini düşünerek sıkıntılarını bedenleri ile ifade edebilirler. Mevcut durumumuzun kazanımlarını ve zenginliğinin farkına varabilmek, her halükarda kendimizden daha kötü şartlarda hayatını devam ettirmeye çalışan insanların olduğunu düşünmek bizi sıkıntı ve depresyondan koruyabilir. İyi insan olabilmek, varoluşun kirasını ödemektir diye güzel bir söz vardır. İnsan ağaç, taş, böcek vesaire olarak değil de insan olarak yaratılmışsa şikayet değil, şükür gerektirir. Enaniyet duygusu yüksek olan insanlarda hak duygusu sadece kendine yöneliktir ve her şeyi hakkı gibi algılama eğilimindedir. Nefis terbiyesi olarak bilinen kendini tanıma, öz eleştiri yapabilme kapasitesi hastalık durumunda insanın çıkarabileceği önemli gelişme ve dersler verir. Hastalar Risalesi'nin 18. devası bize bu kapıyı açıyor.